Bak hepsini sizin için tek tek hazırladım.
Hadi bakalım. Evet.
Herkes görebiliyor mu? Evet. Bakın hamburger ekmeğinizin üstünde köfte var. Köftenin üstüne domatesi koyacaksınız. Domatesin üstüne turşunuzu koyacaksınız. Onun üstüne marulu. Eğer ketçap istiyorsanız biz dün el yapımı ketçap yaptık sizin için. Onu da ablalarınızdan rica edebilirsiniz. Üstüne marulunuzun üstüne gezdirecek. Tamam.
Hadi bakalım. Hadi, hadi hazırla. Hazırla bakalım. Kafanıza göre koyabilirsiniz tabii ki. Hangilerini seviyorsanız. Turşunu da koy. Bol bol koy ki daha güzel yersin. Evet, ben de geleceğim sizinle. Bunlar hepsi bitirdiler. Evet. Siz sonra yiyeceksiniz, onlar size bakacaklar. Belki ikincisini isteyecekler, bilemeyiz. Demek ki sağlıklı hamburger de yapılabiliyormuş, değil mi?
Evet.
Heh. Geliyor mu? Sabırsızlandılar.
2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftamız kutlu olsun. Biz kazanacağız.
Kapadokya Üniversitesi'ne bu güzel etkinlik için teşekkür ederiz. Daha önce dışarıdan hamburger yemiyordum. Burada hocalarımız bize hamburger yaptı. Hocalarımıza teşekkür ederiz. 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftamız kutlu olsun. Biz kazanacağız.